Ülke, tekrar söyleyeyim, aslında konuşmanın başında söyleniyor da Zihni Bey'in işine gelmedi. Bu ülkenin başında şu an emperyal bir tuzak var.
Hı hı.
Bakın Suriye'de büyük bir tehlike var. Irak üzerinden halen Yunanistan üzerinden tehlike var. Amerikan basını saldırıyor bu ülkeye. Avrupa basını saldırıyor. Bunun dışında <clears throat> bunun dışında Türkiye'de saldırıyor.
Ülkeye saldırmıyor. Ülkeye saldırmıyor. Hayır, muhalefet adına e, mevcut iktidara ve bir e, ittifak blokuna saldırıyor.
Devlete saldırıyor.
De, saldırmıyor, devlete saldırmıyor.
Çünkü bu bu Türkiye'nin e, bu Türkiye'nin Libyalaşması, Iraklaşması, Suriyeleşmesi için bir operasyon. Şimdi Cumhurbaşkanı'na saldırı üzerinden aslında geri planında böyle bir beklenti var. Nedir? Bu Türkiye'de terörü bu kadar dayatan aparatlar niye bu kadar besleniyor? Mesela Amerika niye P K K'yı ordulaştırmaya çalışıyor? Tek nedeni Erdoğan'la uğraşmak değil ki. Ya buraya bakarsak çok dar çerçeveden bakarız. Hı hı. kırk yıldır bir plan var. Suriye'de uygulanan Arap Baharı planı falan filan, Libya'da orada burada uygulanan Türkiye'de de uygulanıyor. Zaten bu an H D P'lerin konuşması da bu planın devreye sokulmak istendiğini işareti. Ne dedi biraz önceki aday? Kürdistan'ın kurulmasını istiyoruz dedi. Ne dedi Cengiz Çandar? Benim ruhum Kürdistani'dir dedi. Ne dedi efendim Sırrı Süreyya ve diğerleri Sırrı Sakık? Efendim e, genel af çıkacak, P K K'lar çıkacak, Öcalan çıkacak. E, Cumhuriyetle hesaplaşacağız, dönüştüreceğiz dedi. Bunlar hep o ezeli planın sonuçlarıdır. Ben şunu söylüyorum. Türkiye'de bu ülkeyi seviyorsanız, bu ülkenin milli sınırları içerisinde bir bütün olarak kalmasını istiyorsanız, Kurtuluş Savaşı'nın ve sonrasında ve öncesindeki savaşların sonuçları olarak ortaya çıkan Türk bayrağı kavramının korunmasını istiyorsanız, bu konularda tehdit unsuru olarak gördüğünüz partiye, adaya oy vermeyin. Açıkça söylüyorum, Türkiye çok ciddi bir tuzağa sürükleniyor. Çok ciddi bir tuzağa. İkinciyi söylüyorum. Özellikle partilerin içerisinde, C H P'nin içerisinde de var. İnsanlar rahatsız. Atatürk'e, Kemalizme ya ırkçılık diyen, Yüksel Taşkın denen bir zat getiriliyorsa İzmir gibi bir kentte listenin başına konuluyorsa, şimdi C H P'ler falan böyle ve C H P'ler ve takım tutar gibi parti tutanlar var.
Atatürk'ün kurduğu partide milletvekili adayı.
E kim koydu Mehmet Bey onu ya?
Bunlar, söyleyeceğim şimdi. Bunlar bakın at yarışı oynayan bir kesim var. Atları tek tek inceliyorlar. Bu at nasıl koşuyor? Bu nereye gidiyor? Bunun kökeni nedir? Yavrusu kimdir? Annesi kimdir?
Hı hı.
Ya adaya bakmıyorlar ya. Bak, bakmıyorlar.
Bakmadıklarına emin misiniz? Mümkün mü?
Bakmıyorlar. O baksalar o aday, parti demiyorum.
Vatandaşı diyor. Parti yönetimi değil, vatandaşı diyor.
Hı hı.
Baksalar o aday Yüksel Taşkın denen taraf gibi FETÖ'nün yayın organı üzerinde C H P'ye saldıran, Cumhuriyet'e saldıran, Atatürk'e saldıran bir bir gazetede bir, hayır bir saniye ben bir şey söyleyeceğim.
Vatandaş da bakar. Vatandaş bu kadar, yani aslında vatandaşı da bu kadar aptal yerine koymamak lazım. Şimdi ben birine oy verirken onun kim olduğuna bakıyorum.
Bir gazetede FETÖ'nün, hayır hayır iyi bakmıyor. Söyleyeceğim kanıtını, bir izin verin.
Buyurun.
FETÖ'nün gazetesinde yazan Kemalizmi ırkçılık olarak nitelendiren, Bir milletvekili ad bir şahıs getiriyor. Birinci sıraya konu İzmir'de ve bu gidiyor Atatürkçü Düşünce Derneği'ne, Çağdaş Yaşam'a, Torbalı'ya gidiyor. Orada da bizim efendim orada dernek üyeleri onunla birlikte kalp işareti yapıyorlar. Ya Cumhuriyet'in sırtından vurulduğu bir süreçte, Cumhuriyet'te Atatürk'le kavgalı bir insanla kalp işareti yapan A D D'nin genel başkanı sonra çıkıp demesin ki yirmi beş kişi başvurduk, C H P hiçbirini aday yapmadı. Ben o yüzden diyorum takım tutar gibi.
Ben bilmediklerini düşünmüyorum. Bu kadar cahil olduklarını da düşünmüyorum.
Ben ben nedenini söyleyeyim.
Baktıklarını, bildiklerini ve bilinçli olarak da yanında yer aldıklarını düşünüyorum açıkçası.
Ben nedenini Duygu Hanım nedenini söyleyeyim. Bir A K P öfkesi var. A K P gitsin şeklinde bir öfke var. O öfke bir, bir kesimin, bakın bilinçli yurttaşlarda, bilinçli yurttaşlardan söz etmiyorum.
Ay İşte bilinçli, o zaman bilinçli. Tam söylediğim noktaya geldiniz.
Bir kesim ona rağmen kol kırılır yen içinde kalır diyor. Bunları içine sindirmeye çalışıyor. Atatürk'e, Cumhuriyete, laikliğe, Kurtuluş Savaşı'nın şehitlerine saygısı olan insan Atatürk'e, Kemalizme, ırkçılık diyen bir insana, hatta bir de Orhan Sarıbal var. Katliamda suçladı.
İşte bile bile o değerler yok sayılıp yanlarında yer alıyorlar.
Bunları, bunları, bunları görecekler.
Yani bilmeden değil.
Bilmeyen var, bilenler de biraz önce söylediğim gibi efendim iktidara öfkesinden dolayı aman gitsin de kim götürürse götürsün şeklinde yaklaşım var, o tehlikeli. Şunu söylüyorum, kimse şikayet etmesin. C H P listenin başına koymuş oraya. Bu utancıdır C H P'nin.
Hı hı.
C H P değil Kılıçdaroğlu koymuş diyeceksin.
Efendim C H P yönetimi koymuş, bir tek Kılıçdaroğlu değil.
Kılıçdaroğlu diyeceksin.
M Y K'sı var.
Cumhurbaşkanı adayı bu adam ve biz o bakın
Kılıçdaroğlu'nun onay vermediği biri o listede
Ya arkadaşlar bunu
bak hayır tam onu söyleyeceğim.
yer alır mı?
Kılıçdaroğlu dememe gerek yok ki.
Bakın Duygu Hanım, böyle bir böyle bir platform, karşıda dev bir ekran, bir saniye, böyle bir platform var,
C H P demek Kemal Kılıçdaroğlu. A K P demek Tayyip Erdoğan. Yapma.
Hı hı.
dizilmişler. Ortada Kılıçdaroğlu ve yönetimi. Orada karşıda bir platform.
Tamam.
Tek tek il il milletvekillerinin isimleri yazılı ve bunlara Kılıçdaroğlu onay vermeden listeye girmesi onaylanmıyor.
Tamam. Hepsi. Evet.
Şimdi bu burada
Kılıçdaroğlu listeye koyuyor. M Y K da susuyor. Parti meclisi de susuyor.
susar, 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 susar.
İl başkanları da susuyor. Ben ona dikkat çekiyorum.
Onlar siyasi hesap peşinde.
Bir tek suçlu o değil. Efendim kim?
O direkt olarak o suçlu. Cumhurbaşkanı
Kim bakın.
Yani şimdiki C H P yönetimi beraber
adayı koyuyor bunu.
Efendim yapmayın lütfen ya.
hareket ediyor. Hepsi suçlu
Yapmayın.
Bakın Duygu
Bakın insanlar
diyorsunuz o zaman.
Hanım, Cumhurbaşkanı adayı koyuyor bunu.
A K P'de de aday oluyor. Bir sürü şeyden geçiyorlar. Bir sürü, bir sürü, bir sürü süzgeçten geçiyorlar.
O sorumluluk da Sayın Erdoğan'da olur. Hiç buna, buna diyecek bir şey yok. Geçiyor evet.
Tamam. Şunu söyleyeyim. İzin verin bir dakika. Bakın beni konuşturmuyorsunuz. Bir şey söylüyorum.
Buyurun.
Arkadaşlar.
Ya siz sanki gayipten birileri gelmiş listeye yazmış gibi konuşuyorsunuz Mehmet Bey.
Kılıçdaroğlu. Ben C H P dedikten sonra iş bitmiştir ya.
Bitmiyor.
Ya C H P bir kişi değil arkadaşlar.
Hayır bitmiyor. O Kemal Bey'in tasarrufu.
Bilmiyorsunuz C H P yönetimini.
Kemal Bey'in tasarrufu. Ya birinci sıraya giren adam genel başkanın tasarrufudur.
C H P'de part, C H P'de M Y K var. M Y K'da bir şey alıyor. Parti meclisinin onayına gidiyor. İl başkanından görüş.
Hı hı.
Hepsi suçludur diyorum. Kılıçdaroğlu'ndan tut İzmir'deki il başkanına kadar. Ya İzmir il başkanı sen niye çıkıp demedin bu Yüksel Taşkın Atatürk'ün Kemalizmi ırkçılık olarak nitelendirilmiş. O Tuncay Özkan, Türkiye'yi bölmeye çalışan P K K liderinin Türkiye'nin bütünlüğüne katkı sunuyor diyecek kadar gaflete düşmüş.
Hı hı.
Bu adamları listeye koymayın. Burada nasıl oy alırız diye sorgulamamışlar. Herkes suçlu. Kimse Kemal Kılıçdaroğlu üzerine atmasın. M Y K niye sustu? Parti meclisi niye suçlu? Bunlara dikkat ben çekiyorum. İkincisi arkadaşlar, Türk halkı, bakın bugün bizim seçim öncesi, pazar öncesi son program. Gelecek çarşamba konuşacağız ama buradaki konuşmamız çok önemli. Ben tekrar üstüne basa basa söylüyorum.
Pazar günü de yayında olacağız.
Pazar günü onu ben sizin duyuracağınızı söylediğim için konuşmadım.
Seçim özel yayınıyla hep beraber. Evet.
Siz duyurursunuz diye şunu söylüyorum.
Hı hı, buyurun.
Bakın tekrar söylüyorum. Bu ülkede seçim ölüm kalım savaşı değil artık. Var olma yok olma savaşı değil. Bir milli mesele haline geliyor yavaş yavaş.
E aynı şey işte.
So evet sokaktaki so bu bu cumhuriyette savaşan adaylardan tutun.
Niye değil deme o zaman.
Efendim Türkiye'de işte e, özellik peşindeki işte aday çıkmış diyor ki Kürdistan diyor. Öbürsü bir başka parti çıkıp anayasayı değiştirelim diyor. Cumhuriyet. Ya olayın farkında değil mi bu Türk milleti? Ya gerçekten sıkıntı çok büyük. Yarın bakın FETÖ'cüler var ya parti listelerinde. Yarın ben dedim ki gazetede yazdım. Yarın grup kururlarsa Türk halkı şaşırmasın. Cumhuriyete karşı yarın öbür gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde bir kalkışma gibi bir organizasyon olursa kimse şaşmasın. Şimdi diyecekler Mehmet Faraç bunu neye dayanarak söylüyor? Neye dayanarak söylediğimi açıklayayım. Çıkıyor. H D P'ler ne diyor arkadaş? yüz yıllık cumhuriyeti dönüştüreceğiz diyorlar. Bu ne demek? Cumhuriyete baş kaldırıyorsun.
Hı hı.
Efendim terörle içeride yatan siyasi suçlara genel af çıkaracağız diyorlar. <clears throat> Özellik gelecek diyor. Özellik statüsüne gelecek. Kürtler kendini yönetecek diyorlar. Arkadaşlar Kürtler Kürtçeyi konuşsunlar, dillerini öğrensinler, eğitimlerini görsünler, haklarını alsınlar. Bütün Türk milleti gibi. Türk, Çerkez, Arap kim varsa hepsi gibi birinci sınıf yurttaştır benim gözümde. Hepsi bütün, evet tabii hepsi bütün haklarını alsınlar.
Zaten öyle değil mi? Zaten öyle muamele görmüyor mu? Yani bu burada bir tereddüt yok.
Ama şunu söyleyeyim. Biz, biz efendim kendimizi yönetmeye talibiz derlerse, Kürdistan derlerse sadece kendilerine zarar vermezler.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu'na da zarar verirler, ittifaka da zarar verirler, Türkiye'de zarar verirler ve Türkiye'lileşme projesinde kendi ayaklarına kurşun sıkmış olurlar. Türk halkı bunu kabul etmez. Türkiye Suriye değil, Irak değil orada Kuzey Irak kurulsun, Suriye değil orada kendine sahte bir özellik kurmuş. O biraz önce söyleyen şahıs sanki Suriye'de bir yönet. Yok öyle bir şey.
Statü varmış gibi.
O kendi kendine kurmuşlar. Y P G orada öz yönetim falan adı altında bir şey kurmuş. Ama bunu ne Suriye kabul etmiş, ne Türkiye, ne Irak, ne İran, ne de Avrupa, ne de Amerika kabul etmiş.
Yani bunun Türkiye'yi bölme projesi olduğunu söylüyorsunuz.
Bu sıkıntı. Evet. Efendim zaten kendisi söylüyor.
Ki öyle.
Ben söylemiyorum ki ya.
Hı hı.
Yani bunu şey söylüyor. Cengiz Çandar söylüyor. Bunu kim söylüyor?
Bunu da Kürtleri kullanarak yapıyorlar.
Evet, bunu kim söylüyor?
Bir Kürt sorunu var mı?
Sırrı Sakık söylüyor.
Yok. Zaten yok öyle bir sorun.
Pervin Buldan söylüyor. H D P'liler söylüyor. Ya bu Türkiye, bu yüzden bu seçim Türkiye için ölüm kalım savaşı diyorlar. Onlar partilerin kendi derdi. Ama genel olarak, evet genel olarak şunu söylemek lazım.
Tarihi bir seçim.
Bu bir milli sorun haline yavaş yavaş sürükleniyor. Çünkü hiçbir dönemde bu kadar efendim özellik kendi yönetimimizi çözelim, kendi yönetimimizi kuralım şeklinde bir yaklaşım yoktu. Ve bu giderek neredeyse H D P'nin her adayı tarafından dillendirilmeye başlandı ki ben onlara soruyorum ya ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ya nerede seçimdesiniz? Hem kendi partinize Batı'da oy vermeye çalışan H D P'li olmayan yurttaşları kaygılandırıyorsunuz. Bir sürü insan belki size oy verecek. Hem destek verdiğiniz ittifaka zarar veriyorsunuz hem de Türkiye'yi geriyorsunuz.